Bugün sizlerle Survival'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz. İcatlara devam edeceğim. Daha e, işte denemelerdeyim, başka şeyler olur mu diye işte icatlar micatlar. Şimdi bugün devam ediyoruz işte. Geçen bölümde madene inecektik, inememiştik. Bir ranza fail'i yapmıştım. Onu hala da bulamadım. Söylemesi ayıptır. Neyse. Bugün madene falan ineceğiz işte. Şu arkadaşlar ilk başta madene inmek için bir tane kazma lazım bize. Kazma. Kazmayı yaptıktan sonra ben şöyle bir şey yapacağım. Şuraya bir yere kazacağım. Of. Ya böyle video çekmesi çok eğlenceli. Bir de atması eğlenceli olsa yani işimi kıracağım ya. Geçen işte geçenki video on altı dakika sürdü. iki saate attı. Bizim işte internetin işte T T N'nin faydaları arkadaşlar. Sinir etti beni. Neyse. Oğlum madene inmek çok sıkıntı ya. Hiç sevmem madenleri de. Neyse. Neyse neyse neyse. Evet. Bundan sonra kullanalım. Arkadaşlar madene fazla inmeden şu taşları kırdıktan sonra kendinize bir taştan kazma yapın. Bunlar pek işe yaramıyor. Face'ten de başlayacağım şimdi bildirimlere. Evet, fazla inmeden işte böyle taşları şey yapın. Neyse on iki tane oldu. dokuzu fırın için olsa üçü de şey için. Tamam aslında on. Yukarı bir çıkalım arkadaşlar. İlk başta kendimize bir tane meşale falan yapalım. Bir de kazma yapalım. Kazma işte böyle yaparsınız, taş kazma. Onun dışında bir tane de fırın yapalım. Fırın, ocak işte. Ocakta böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu arada en kısa zamanda kendime bir tane kulaklık alacağım. Bunu artık söyleyeyim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bunu olana kadar bekleyeyim. Aa bir dakika, şunu, şunu tekrar unutmayayım ya. Ha tamam. Bu zombileri açmayı unutmayayım. İcatlara girince çünkü şeyler falan çıkıyor. Ne deniyor ona, sülük gibi bir şey var ya. Neyse işte adı tam hatırlayamadım şimdi. Onlardan geliyor, onları engellemek amacıyla kapatıyorum ben, barışçıl yapıyorum. Ya bu ne ya?
Bu kadar yeter herhalde şimdilik. Öyle miydi bu ya? Abi aç şunu unutmuşum ya. Nasıl? Ha, tam tek çubuklardı. Hatırladım. Bir tane kaldı. Neyse şurada yapılsın, onu da bekleyeyim. Ha bu arada arkadaşlar bir dahaki videomda yanımda biri daha olabilir. Bir arkadaşım daha var, onunla birlikte çekebiliriz. Bu arada ha, hava daha karanlık. Şuraya bir dakika atayım mı şimdi? Hı. Heh, tamam, on üç tane yeter mi? Aa ben niye... Allah Allah. Heh, tamamdır. Hadi şimdi inelim madene. Kapıyı kapattık. Hı. Bakalım. Madende işte bugün demir bulmaya çalışacağım. Mağaraya falan düşersek, şansımız varsa mağaraya düşersek çok iyi olur. Şu ikili kazıyorum da bir dahaki sefer bir daha ineceğim çünkü. Öyle kazarsınız. İsterseniz tekli yaparsınız. Tekli yaparsanız daha hızlı aşağıya kat edersiniz de. Of. E, normalde ha bu arada arkadaşlar bir dahaki bölümlerde size şeyi göstereceğim. Optifine kurulumunu. Optifine ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi söyleyeyim şöyle. Optifine arkadaşlar bilgisayarın kasmasını engelliyor. Bir de böyle kanalınız falan varsa benimki gibi. Hani bilgisayarınızda kasıyorsa, az, az da olsa kasıyorsa Optifine'la bunu engelleyebiliyorsunuz. Özellikle Fraps kullanıyorsanız çok işinize yarıyor bu. Fraps kullanıyorsanız işte Optifine, Optifine işte nasıl ise kasmasını azaltıyor işte bilgisayarın. Mesela şey Minecraft'ın ne bilgisayarın? Minecraft'ın kasmasını azaltıyor. Mesela atıyorum e, suyun hareketlerini hareketini kısıtlıyor bilmem ne. Öyle öyle kasmasını azaltıyor işte. Ben onun sayesinde böyle kasma yani video çekebiliyorum. Normalde çok kasar. Yani Fraps'te ikisi acayip kasar ama bunun sayesinde kasması azalıyor. Bu arada hiçbir şeye denk gelmedi. Bu da benim şansım herhalde. Toprakta da şu şey tahta kazmanın, tahta diyorum ya. Taş kazmanın şeyini azaltmak istemiyorum ömrünü. Bir de ben bir taktik duymuştum ya. Neydi o? Bir dakika. Y on beş emine geldiğinde C miydi? Dur bakayım. Ne oluyor bu? Neyse bir şey işte on beşe geldiğinde sağa ve sola kazmaya başlıyormuşsunuz. A, şey diamond çıkıyormuş galiba. Elmas çıkıyormuş. Tam bilmiyorum doğru mu değil mi?
Belki arkadaşlar bundan sonra mod tanıtımlarına başlayabilirim. Ama dediğim gibi işte video çekme sıkıntı değil de işte atması çok sıkıntı YouTube'a. Çok yavaş atıyor. Handbrake diye bir program indirdim. Onu da tanıtırım bir dahaki bölümlerde. Handbrake de işte Handbrake. Handbrake de işte videonun ee, bir şeyden e, V L bilmem neden M P dörde dönüştürüyor. YouTube'a daha hızlı atmasını sağlıyor böylece. Bu arada arkadaşlar burada hiçbir şey çıkmadı. Yani şansıma. Aslında şimdilik bunlar yeter ama daha fazla şey göstermek isterdim. Aa, kömür çıktı. Burada mağara olabilir. Eyvah eyvah, neyse. Kömür alınıyor mu şeyle? Bir dakika. Aslında şurada bir tane yapayım çalışma masası. Şimdi yukarı çıkıp inene kadar zaten. Şunu şöyle koyayım. Zaten taştan bol bir şey olmadı artık. Aa, ne yapıyorum ben ya? Kafa gitti benim. Dur. Şunu da kırayım da. Öyle arkadaşlar. İşte mod tanıtımları yapabilirim. Bu arada ha dersiniz ki e, bazı belki şeyi göstereyim. Hile vardı X-Ray mod diye. Bu da arkadaşlar madenleri bulmanıza yarıyor. Böyle full survival şeyler var. Yani aynı survival oynar, tek kişilik survival oynarmış gibi şeyler var. Ee, serverlar var. Bunlara giriyorsunuz işte full survival evinizi falan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da çok işinize yarıyor gerçekten yani. Bu X-Ray mod çok işinize yarıyor. Bu bir hile arkadaşlar. Yani yardımcı mod falan değil yani kimse kandırmasın birbirlerini. Yardımcı mod falan değil bu arada. Ben ne yapıyorum? Zaten şöyle kazacaktım burayı. Aa, ne yaptım? Onun dışında arkadaşlar belki çok az bir ihtimal de olsa ee, League of Legends videoları çekebilirim. Bu arada açlık. Açlık, açlık, açlık. Çok sıkıntı şu anda, hiçbir şeyim yok. Ki aa, ben bunu niye hesap etmedim ya? Gidene kadar ya ölür müyüm? Ölünmüyor diye biliyorum. Yarı canda kalıyor da. Akşam oldu galiba. Zombi falan da bulmadan direkt eve gideyim.
Uyuyalım. İnşallah ölmeyiz. Niye kalktın? Aa, uyuyamıyoruz. Uyuyamıyoruz. Çok güzel. Ben yiyeceği nereden bulacağım? Kalıyor diye biliyorum ya. Yarı canda kalıyor. Son kalp bitmeden kalıyor. İşte şu an zombinin saldırmaması önemli. Bakalım kalacak mı? Dım dım. Dım dım. Kaldı. Dediğim gibi kaldı. Evet. Şimdi yiyecek bulacağız. Bir saniye. Şimdi şuradan bir kılıç yapayım. Böyle mi yapıyorduk? Ha şöyleydi. Her şeyi unutmuşum ya. Pek düşünmüyorum. Maksimum serverlarda oynarlar. Çünkü insanın canı sıkılıyor. Benim şu anda biraz canım sıkılıyor yani. Arkadaşım gelince belki canım sıkılmaz da. Bu arada gece oluyor. Neden uyutmuyor bizi? Moyan yapacak. Neyse biraz daha gece olsun da. Çok gece olmadığını duyursanız arkadaşlar sabahları zombi görmezsiniz. Çünkü geceleri zombi üretiyor işte ürüyor. Zombi ürümüyor, üremiyor işte. Ürümüyor ne abi? Ürümüyor. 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 <laughs> Öyle. Bakın mesela ben şimdi uyuduğum için burada pek zombi olmayacak. Belki diğer geceden kalma olabilir. Fakir gibi camla odun kırıyorum. O da güzel. Böyle. Ha şey e, LoL oynayanlar bilir. Ben de yeni Nidalee'yi aldım. Nidalee güzel bir şampiyon. Ama Q'sunu tutturmak biraz sıkıntı. Hele ki karşınızdaki pro bir oyuncuysa. Öyle. LoL oynamak isteyenlerle de oynarız. Hatta seriyi başlatabilirim. Ama ilk başlarda benim biraz daha pro olmam lazım. İşte yanında gelen arkadaşım da oynuyor. Birlikte oynuyoruz zaten. Onun da seriyle birlikte başlarız. Bunun dışında bayağı da yaptım ha. Evi yanlardan büyütmeyi düşünüyorum. Yani şuralardan büyütmeyi düşünüyorum yanlardan. Orada ağaçlarımız büyüyor. Buralardan büyütmeyi düşünüyorum şöylesine. Ama ilk başta benim şuraları biraz kazayım. Böyle. İnşallah arkadan televizyon sesi falan gelmiyordu da. Çünkü te-, kumanda ta ileride, şimdi onu almaya gidemem.
Öyle. Hı. Bunu niye kazdım diyeceksiniz. Hatta ben bunu niye kazdım? Yani şimdi kendime soruyorum. Bunu ben niye kazdım? Burada varmış zaten. Burada bir şeyler oluyor. Buga girdi oyun. Heh, tamam. Orada bir tane odun kırmışım ya. Sürekli aşağı inip duruyordu. Ha işte şuna bak abi, bir çiçek bakın nelere şey oldu ya. Üf. Abi bu sivrisinek nereden çıktı ya? Yedi her tarafını ya. Kış olmuş hala sivrisinek var. Oh. Öyle şey icatlar dediğim gibi bir şeyler daha buldum arkadaşlar. Yani yaptım bir şeyler daha. Hepsini göstereceğim. Ee, sonra belki özel günlerde ikişer üçer tane video atacağım günde. Yani full video atacağım. Ki özel gün dediğim Kurban Bayramı'ndan bahsediyorum. Kurban Bayramı'nda bir sürü video atmayı düşünüyorum. İnşallah internet hızımda manidar olmazsa bana. Şu an evi de iki kişilik yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşım gelmese bile yani illa biri olacak yani yanımda. Kendime koşullandırdım arkadaşlar. Çünkü tek başıma gerçekten sarmıyor. Bu arada arkadaşlar çok kişi soruyor. Başka kanallarla kavgan olduğunu bir şeyler bir şeyler. Arkadaşlar dediğim gibi daha diğer kanallarla iletişime bile geçmedim. Hiçbir şey yok şu anda. Yani hiçbir şey, hiçbir türlü şey yapmadım gerçi. Benim zaten amacım ünlü olmak falan değil arkadaşlar. Rehber çekmek. Yani ben video çekerken mutlu oluyorum arkadaşlar. Yani ünlü olmak pek istemiyorum. Zaten iki üç hafta sonra da yurda gitmiş olacağım. Video çekemeyeceğim bile. O zaman sıkıntı olacak zaten. Şimdi bize bol bol kum lazım olacak da kumu bulmamız lazım. Şimdi heh. Şu yatak vardı. Burası boştu diye hatırlıyorum. Umarım boştur burası ve boş. Evet. Evet boş. Şimdi şuradan bir kapı yapalım.
Abi bu sinek. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim. Ağzıma gir, ağzıma. Nefret ederim sineklerden. Heh, cam doldu. Şuraları biraz aydınlatalım mı? Aydınlatmayalım. Şuradan. Şuradan bir tane kendime bir balta yapacağım ya. Olmuyor, baltası olmuyor abi. Her tarafını açtım. Sinek şimdi var ya, söyleyeceğim. Allah Allah. Arkadaşlar e, bu arada e, kendime ait Travian sayfa şeyim de var, server'ım da var. Onu da belirteyim. Travian pek oynayan yoktur ama.